Herkese merhaba, Esra Oksay ben. Evet, bulduğum her fırsatta size video çekmeye çalışıyorum. Bugün size bana çok sorduğunuz bir konuyla ilgili bilgi vermek istiyorum. Cildimle alakalı, kendi cildimle alakalı. Her zaman söylüyorum size, içeriden bakmadığınız, beslemediğiniz sürece kesinlikle dışarıdan yaptığınız hiçbir uygulama size fayda getirmeyecektir. Yani bunu mutlaka iki, iki daha dört gibi böyle hafızanıza kazıyın. Yani mutlaka ilk önceliğimiz cildimizde, birinci önceliğimiz sağlıklı ve doğru beslenmek, dengeli beslenmek, kötü alışkanlıklarımız varsa bırakmak. Nedir mesela? Sigara içmek gibi. Bir kere sigara cildi en çok yaşlandıran e, maddelerden birisidir. Onun dışında makyaj, gün içinde makyaj yapıyorsanız yaptığınız makyajı mutlaka akşam silmeden, yıkamadan yatmayın. Cildiniz çünkü gece, cildin en çok çalıştığı, en verimli çalıştığı saatler gecedir. Ve gece o suratınızda o makyaj kalırsa e, cilt e, yavaş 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 e, lekelenmeye, hastalanmaya e, ve yaşlanmaya başlayacaktır. E, bunun yanında tabii ki bol su içmek, e, sebze ağırlıklı beslenmek, lif ağırlıklı beslenmek, protein dengesini iyi sağlamak. E, bu tarz beslenmek cildimizin e, dostudur, en önemli e, unsurlarından biridir. Fakat bu arada düzenli cilt bakımı yaptırmayı da herkese tavsiye ediyorum. Bunun e, cilt bakımı için yaşın önemi yok. E, her yaşta cilt bakımı yaptırabilirsiniz. Önemli olan doğru yerlerde, doğru kişilerle ve doğru ürünlerle e, bunu yaptırabilmek. E, cildinizi gerçekten analiz edip cildinizin neye ihtiyacı olduğunu bilip ona göre e, düzenli bakım yaptırırsanız e, cildiniz kesinlikle olduğunuz yaşı göstermeyecektir. Aynı bende olduğu gibi. E, ben dün bir merkeze gittim. Çok çok beğendim. Çok güzeldi. E, kendilerine buradan Sema Hanım'a, Tuğçe Hanım'a, Semra Hanım'a çok çok teşekkürlerimi iletiyorum. E, gerçekten harika bir bakım yaptılar ve böyle e, benim de cildim tabii ki e, yoğun çalışma ortamından dolayı biraz nem kaybı olmuş. E, onu biraz e, tamamladılar. Kendilerine de buradan çok teşekkür ediyorum. E, herkese de tavsiye ederim gönül rahatlığıyla. Yani ne yapıyoruz? Sağlıklı beslen, iyi yaşa.